Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Ekok-ebob Test 2 sayfa 46 ve 47 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıdaki ifadelerden hangilerinin EBOB değerleri birbirinden farklıdır? 18 ve 30 ortak böleni kaçtır? 6'dır. Şimdi diğerlerine karar verebilmek için diğer ifadelerimizi de bulalım. 6 ile 16 ortak böleni 2'dir. 12 ile 72 ortak olarak 12'ye bölünür. 12 ile 42, 24 ile 42 değer olarak ne yapar? 6 ile bölünür. EBOB değerleri birbirine eşit olanı soruyor. Yani 6 olanı soruyor. 1 ve 4 eşittir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuzda x bir sayma sayısı ise x ve x artı 1. Bakın bir sayı diğer sayının bir fazlası, yani ardışık sayı kavramını kullanabiliriz. Ardışık sayıların ekokları sayıların neyidir? Çarpımıdır. Yani x ile x artı 1'in çarpımı esasen nedir? 90'dır derim. Bakıyorum burada birbirini tamamlayan 9 ve 10 sayıları ardışık olarak çarpıldığında değerimiz nereye gider? 90'a gider. X'imiz nedir? 9'dur. Cevabımız nerededir? İkinci soruda A şıkkındadır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldim. A ve B birden farklı birer sayma sayısı olmak üzere ekok değerimiz x, EBOB değerimiz de y olarak tanımlandığında x bölü y oranı kaçtır demişti. Bir önceki testimizde şunu söylemiştim. Ekok için en yüksek dereceleri, EBOB için en küçük dereceleri alacağız demiştim. X'imizi hemen ekok olarak bakalım. En yüksek dereceleri alalım. A kare, A kare en büyük zaten A kare. B'ler A kare B ile, özür dilerim, A kare B ile AB kare arasında kıyas yapacakmışız. A kare B ile AB kare arasında, tamam. Direkt en büyük derece A kare, şu A üzeri 1 A kare olarak yazdım. B'ler arasında birinin B üzeri 1, diğerinin B üzeri 2, yani B kare olarak niteleme yapabilirim. Bu nedir? Ekokumuzdur. Her iki ifade için yüksek dereceyi aldım. İkinci olarak Y EBOB değeri A'lar ve B'ler kendi aralarında kıyaslandığında düşük olan derecede bize EBOB'u niteler. Bakın burası A kare iken burası nedir? A üzeri 1'dir. O zaman A'yı aldım veya A üzeri 1'i aldım. Ve B üzeri 1 ile B kare kıyaslandığında küçük derece nedir? B'dir. B'yi aldım. Şimdi bunların birbirine oranı isteniyor. Hemen bölüyorum. A kare B, A kare B kareyi AB'ye bölüyorum. A kareyi A'ya böldüm. Direkt ifadenin derecesi biraz azaldı. A çarpı B kareyi B üzeri 1'e böldüm. Derece biraz azaldı. B çarpı olarak niteleme yaptım. Yani A çarpı B. Üçüncü sorumuzun cevabı nerede geldi? E şıkkında geldi diyorum.
Dördüncü sorumuza geldim. Ekok AB, A çarpı B eksi A artı 6 olduğuna göre A kaçtır? Tabi A ve B aralarında asal sayılarmış. Aralarında asal sayıların ekoku neydi? Sayıların çarpımına eşitti. O zaman şunu önce bir niteleyelim. Ekok AB diyelim. Direkt A çarpı B olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman şurası AB ise AB eşittir AB eksi A artı 6 olarak niteledim. AB'lere götürdüm. Eksi A'yı sol tarafa aldım. A'm ne geldi? 6 geldi. Bana zaten A'yı soruyor. Cevap nerededir? C şıkkındadır. Direkt dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Ekok EBOB ile ilgili tanımsal ifadeler verilmiş. Bir öğrenci kaç soruyu doğru cevap vermiştir diyor. Hemen bakalım. Aralarında asal 2 tam sayının EBOB'u 1'dir. Evet, aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. Birinci öncülümüz nedir? Doğrudur diyorum. İkinci öncülümüze geldim. Ardışık 2 pozitif tam sayının EBOB'u 1'dir. Evet, bakın şu üçüncü soruda yapmıştık. 9 ve 10'un EBOB'unu 1 almıştık. Farklı asal iki sayının EBOB'u 1'dir şeklinde ifadeyi yanlış olarak nitelemiş. Oysa ifade doğrudur. Dolayısıyla yanlış dediği için öğrenci soruyu doğru cevaplamamıştır. Normalde ifade doğrudur. Üçüncü, dördüncü ifademe geldim. İki pozitif çift tam sayının EBOB'u en az 2'dir. Evet, en az ardışık çift sayılarda EBOB 2'dir. 6 ve 8'i baz aldığımızda EBOB'u en az ne olur? 2 olur. Direkt dördüncü ifademiz de doğrudur. Öğrencimiz 3 tane öncülü ne yapmıştır? Doğru cevaplamıştır. Cevabımız D şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. AB direkt sarı ile ifadelendiğinde ifadenin EBOB'u artı 1. Yeşille ifadelendiğinde ifadenin ekoku eksi 1 olarak nitelenmiş. Buna göre diyor yeşille 15-20 ve sarıyla 15-20 ifadesinin sonucu kaçtır diye soruyor. Önce 15-20'nin ekokunu bulalım ve 1'i çıkaralım. 15-20'nin ekoku normalde 60 ama yapalım. Yine ifadeyi 5'e böl, önce 2'ye bölelim. 2'ye böldüm 10, 15. Sonra tekrar 2'ye böldüm 15, 5, 3'e böldüm 5, 5, 5'e böldüm 1, 1 geldi. Buradan ekok direkt 15, 20 ne geldi arkadaşlar? 4 çarpı 3 12 çarpı 5'ten 60 geldi. O zaman şu birinci ifademiz ekok AB eksi 1 yani 60 eksi 1'den 59 olarak karşımıza çıktı. İkinci ifadeye geliyorum. Bu da sarıyla EBOB'u istenmiş. 15 ve 20'nin neyini bulalım? Bu sefer de EBOB'unu bulalım. Her ikisini 2'ye böldüm. Birini 22'ye böldüm 10, 15. Tekrar 12'ye böldüm. Şunu yuvarlak için almayalım. Karışacak şimdi.
<clears throat> Affedersiniz. 22'ye böldüm 10. 10'u tekrardan 2'ye böldüm 5'e 15. 15'i 3'e böldüm 5'e 5. Bakın hala ortak bölünen yok. 5'i 5'e böldüm. Ne geldi? 1. O zaman bu ifadenin EBOB'u neymiş? 1'miş. O zaman 5'miş. Bu ifadeyi de değer olarak yazarken sarıda EBOB artı ne diyor? 1 diyor. Yani 5 artı ne yapacağım? 1 olarak yazacağım. Bu da nedir? 6'dır. Bu iki ifadenin toplamı isteniyor. Yani 59 ile 6'yı toplayıver diyor. Değer 65'tir. Cevabım nerededir? C şıkkındadır. 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. 5 ve x doğal sayılarının ekoku 15'tir. Tamam, o zaman şöyle diyelim. Ekok x5 değer olarak nedir? 15'tir. O zaman bu ifade 15'in içinde olan sayıları barındırır. Yani 3 olur. Bir de 15 olur. X değer olarak ya 3'tür ya da x değer olarak 15'tir. Hocam 5 olmaz mı? 5 olursa direkt ifadenin değeri ekok olarak 5 olur sadece. Sadece 3 ve 5 aralarında asaldır. 15 olur. Ve 15 direkt 5'in katı olduğu için direkt yine ekok olur diyorum. Farklı x değerlerinin toplamını sormuş. 3 artı 15'ten değerim 18'dir. Cevabım nerededir? D şıkkındadır. Direkt 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. 75 bölü x 90 bölü x. O zaman x her iki sayıyı da ortak böler. Yani her ikisinin en büyük ortak bölenidir yorumunu yapabilirim. Buna göre diyor sayılarının pozitif bir x tam sayısına eşleyen kaç farklı x doğal sayısı vardır? O zaman en büyük ortak böleninin bölenleri olarak niteleme yapabilirim. Şimdi 75 ve ne yapalım? 90'ın direkt EBOB'unu alalım. Zaten EBOB en büyük ortak bölen demektir. Hem 75'i hem de 90'ı ortak bölen sayı kaçtır? 15'tir arkadaşlar. Direkt 15 olarak yazdım. O zaman 15'in içindeki pozitif bölenler bu x doğal sayısını verir. 15'i kim böler? 1 böler. Başka 3 böler. Başka 5 böler. Başka 15 böler. 4 tane doğal sayı vardır. Direkt ifadeyi C şıkkında bulabiliriz. Hocam şöyle çözebilir miydik? 15'i ben şöyle yazarım. 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Pozitif bölen sayısında üstlerini 1 artırıyordum. 1 artı 1 çarpı 1 artı 1'den 2 çarpı 2'den yine 4 tane vardır der miydim? Evet vardır derdiniz. Bu da farklı bir çözüm olarak aklınızın bir köşesinde dursun. 9. sorumuza geldim. Ersin elinde bulunan küpleri birer yüzeyleri çakışacak biçimde şekil 1, 2, 3'teki ayrı ayrı dizdiğinde hiç küp artmıyor. Yani şunlar 3'ün katı olan, bunlar 4'ün katı olan, bunlar da 5'in katı olan küpler. Tamam.
Ersin'in küplerinin sayısı 500'den az olduğuna göre o zaman 3'ün, 4'ün, 5'in normalde bir küp oluşturacağız bununla. 3, 4, 5'in ortak katı olacak ve 500'den az olacak. O zaman ekokunun önce 3, 4, 5'i bulalım. Ekok 3, 4, 5 demek ne demek? Sayılar aralarında asal sayılar. O zaman bu sayının ekoku sayıların çarpımına eşittir. Yani 3, 4, 5'i çarptığımızda en küçük ortak kat 60 birim küp olan bir küp oluşturabilirsin. Ama diyor ki bana 500'den az diyor, en çok diyor. O zaman ben bu 60'ı 500'e yaklaştırmam gerekiyor. 60'ı neyle çarparsam? 9'a çarparsam 540, 8'le çarparsam 540 açtığı için olmaz. 480 tane küp olursa bizim iş olur. En çok kaç küpü vardır diyor. 480 tanedir. Cevabımız E şıkkındadır 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. 41 sayısına bir x pozitif sayısı eklendiğinde oluşan sayı 3 ve 11 ile tam bölünmektedir. 3 ve 11 ile bölünüyorsa 3 ve 11 aralarında asaldır. Dolayısıyla 33 ile de ne yapar? Bölünür. Tamam. O zaman 41 sayısına öyle bir x sayısını ekleyeceğim ki 33'ün ne olacak? Katı olacak. Şimdi bir katını alsam 33 olur. X negatif olur. Pozitif sayı diyor. O zaman K'yı ne alayım? 2 alayım. 41 artı x 33'ün 2 katından kime eşit olsun? 66. At sağ tarafı 40'ı x'i 25 olarak eklersen 41'e 25 eklersen 66 olur. Hem 3'ün hem de 11'in katı olur. En küçük x sayısını soruyor. Dolayısıyla cevabım nedir? 25'tir. 10. sorumuzun cevabı E şıkkındadır. 11. sorumuza geldim. EBOB AB yani A ve B sayısının EBOB'u en büyük ortak böleni 7'ymiş. O zaman A'yı ben 7K alayım veya 7M alayım. B'yi de direkt 7T gibi bir sayı alayım. Tamam. İkisinin de ortak katı nedir? 7'dir. A B'nin 4 katıymış. O zaman şunu da nitelemeyi de şuna göre yapalım. A'yı 7K yazmayalım. A da B'nin 4 katı olduğu için 4 çarpı şuradan şöyle yazalım. A'da 4 çarpı 7T'den A'mız 28T iken B'miz nedir? 7T'lik bir değerdir. Buna göre A sayısı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen en küçük değer alması için B, T'ye 1 verirsem T'ye 1 verdiğimizde B değerimiz 7, A değerimiz ne olur? 28 olur. A sayısı kaçtır diyor. 28'dir. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır. Hocam 28 olmasaydı başka bir sayı olsaydı o zaman 28'in katlarını yine ne yapabilirdik? Düşünebilirdik diyorum.
12. ve testimizin son sorusuna geldim. Şekildeki fıçılarda bulunan tahin ve pekmez birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bakın burada sihirli kelimemiz eşit hacimli. Eşit hacimli varsa ne vardır? Bir bölünme vardır ve eş bölünme vardır. Yani ne vardır? EBOB vardır. Buna göre bu işlem için en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? O zaman EBOB diyorum 74 ve 82. Her ikisi de kime bölünür? 2'ye bölünür. 74'ü 2'ye bölersin 37 asal bir sayıdır. Artık 37'ye bölersin. 82'yi 2'ye bölersin 41. O da asal bir sayıdır. 41'e bölerek direkt ifadeyi bulursun. Tamam. O zaman bu ifadeler ikişerli ne yapılacak? İkişer litrelik parçalara ayrıştırılacak eşit şekilde. 74'ü eğer 2'ye bölersen buradan 37 şişe lazım. 82'yi 2'ye bölersen buradan da 41 şişeye ihtiyaç var. O zaman 41 ile 37'yi toplarsanız totalde 78 şişeyle bu işi ne yaparsınız? Halledersiniz. En az dediği için 78 tane şişeye ihtiyacınız vardır diyorum. Bir sonraki Ekok-EBOB test 3'ün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.